Sınavlar bitti ve yaz aylarına girilmesiyle birlikte aynı zamanda Kurban Bayramı'nın da yaklaşmasıyla birlikte tatil planları da yapılır hale geldi. Peki tatile giderken evimizde nasıl önlemler almalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz? C N N Türk muhabiri Sema Akbulut ve kameraman Ahmet Akbulut'un haberinde izleyelim.
Normalleşme süreciyle birlikte tatile çıkışlarda tatil planları da yapılmaya başlandı. Kimi tatil beldelerinin yolunu tutacak, kimi akraba ziyareti yapacak, memleketinin yolunu tutacak. Ama yola çıkarken dikkat, ne hırsıza kapınızı açık bırakın ne de döndüğünüzde sürprizlerle karşılaşın. O yüzden tatilden önce güvenlik.
Ee, evden ayrılırken ışıkları açık bırakmak artık hırsızlar tarafından biliniyor. Bir de perdelerimiz gün içerisinde hep açık olur. E, perdelerimizi tatile gidiyoruz diye e, kapatır isek hırsızlara bu evin boş olduğunu e, işaretle, işaret etmiş oluyoruz.
Kapıları kilitliyoruz, vanaları kapatıyoruz. Elektrikleri kontrol ediyoruz, şartelleri kontrol ediyoruz.
Çıkarken doğalgazı kapatırım dışarıdan. Vanayı kapatır giderim gideceğim zaman. Kapımı da kilitlerim. Bu şekilde olur önlemler.
Bu önlemler.
Evet.
Peki hırsız için sizce yeterli mi bu önlemler?
Çok da yeterli değil ama kapatıp çıkıyoruz.
Diğer alınması gereken önlemse balkon kapılarının ve evdeki pencerelerin kapalı olması. Gelelim evden çıktıktan sonra yapılması gerekenlere. Önce alarmınız varsa aktif hale getireceksiniz. Evden çıkarken ilk yapmanız gereken de kapınızı kilitlemeniz olacak. Eğer yanınızda tabii ki de çocuklarınız varsa, valizlerde varsa o stres anıyla birlikte kapıda anahtar unutulabiliyor.
Halkımızın yüzde kırk dokuzu evin içerisindeyken kapısını kilitlemiyor. Daha da kötüsü evinden çıkıp bir yerlere gideceği zaman yüzde otuz sekiz oranla kapıyı kilitlemeyi unutuyor.
Eğer böyle bir kapıya sahipseniz alarm size anahtarı unuttuğunuzu uyarıyor ve gelip kapınızdan anahtarınızı alabilirsiniz. Son olarak kapı önüne konulan ayakkabı artık caydırıcı değil, daha çok hırsızı çağırıyor ve gitmeden son bir kez posta kutunuzu kontrol edin. Siz tatildeyken de komşularınızdan postalarınızı almanızı söylemeniz faydanıza olacaktır.
Güne Merhaba'yı burada noktalayalım. Gün içinde tüm gelişmeleri C N N Türk ekranlarında takip edebilirsiniz. Çok kısa bir aranın ardından A'dan Z'ye programıyla Uğur Önver sizlerle birlikte. Hoşçakalın.